Arkadaşlar nitrojenden dondurma yapıyoruz bugün. Nitrojen kullanırken mutlaka çok dikkat edelim. Çünkü çok soğuk olduğu için yakıyor yani. İnsanı çok zarar verebilecek bir ürün. O yüzden mutlaka bunun eğitimini alıp öyle kullanalım. Tehlikeli bir ürün çünkü. Gördüğünüz gibi böyle soğukluktan kaynıyor böyle gördüğünüz gibi. O kremamızı döküyoruz içine, dondurma şeyimizi, malzememizi. Yani sıvı bir şeyi donduruyor anında böyle. O yüzden kullanırken dikkat edelim. Yani eldiven, gözlük, o tür şeyleri kullanmanızı tavsiye ederim. Biz çok sık kullandığımız için pek şey yapmadık bu seferliğine. Görüyorsunuz. Dondurma haline getiriyor. Dondurmadan da daha sert hale getiriyor. Evet. Kanalımıza abone olalım lütfen. Nitrojenden dondurma.